Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalımdan herkese kucak dolusu sevgi ve saygılar. Daha önce motiflerimi göstermiş olduğum ayıcıklı battaniyeni bitirdim. Kenarlarını yaptım. Bir miktar kenar anlatımıyla bütünlüğünü görmeniz için bu şekilde videomu hazırladım. İpimiz Alize Baby Best. Tığımız da iki buçuk milim. İki tane sarı ipten, dört tane de beyaz ipten kullandık bu battaniyeye. seksen santim oldu. Eğer doksan ve bir metre santim olsun istiyorsanız bir sıra daha ilave edebilirsiniz. Motiflerimiz yedişer sıradan oluştu bizim. Sizler isterseniz sekiz sıraya tamamlayarak battaniyenizi daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz birazcık e, battaniyemizin kenar oyasının nasıl yaptığımı hem şöyle yakından görelim, arkasından da yapılış şeklini izleyelim. Kenar oyamızı yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradayım. iki zincir çekerek üçlü trabzanlarımız var. Boşluk kafeslerimize iki de çıkmalı üç tane trabzanlar yapıyorum. üç trabzanımı tamamladım. iki zincirimi çektim. Boş kafese tekrar iki de çıkmalı. üç tane yan yana trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Boş kafesime üç tane iki de çıkmalı trabzan yaparak beşinci sıramı da tamamlayacağım. iki zincirimi çekiyorum. Yine ikili üç tane trabzanımı yapıyorum, iki de çıkmalı ve iki zincirimi çektim. Başlangıç noktama geldim. Hemen köşede başlamıyordum. Hemen köşeye yakın bir yerden birleştirme noktası olsun diye oradan başlamıştım. Buraya hemen şöyle kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İpimi de sabitlemek amaçlı sık iğne yaparak tamamladım. Burada ipimi koparıyorum.
İpimizi koparttık. Şimdi hemen buradan sarı ipimizi aldık. Buraya sarı ipimizi da şuradan sabitlemek istiyorum. Şöyle bir kez de şu şekilde sıkıştıralım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi üç tane dolgumu yapacağım. iki zincirimle üç. Şimdi bir, iki zincirle hemen dolgumun kenarına geri indim. iki tane zincir çekiyorum. Dolgu kısmını atlayıp kafes kısmına geliyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. iki tane yine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Dibine batarak iniyorum. iki tane zincir çektim. Boş kafesime geldim. Sık iğne olarak çıktım. iki zincir çektim. iki tane ikide çıkmalı trabzan yaptım. Zincirimle üç oldu. Tekrar iki zincir çekerek aynı trabzanlarımın dibine sık iğne gibi battım. iki tane zincir çektim. Üçlü trabzanımın üzerinden atlayarak kafesime sık iğne ile indim. iki zincir çektim. Bir trabzan, iki trabzan ve iki zincir çekerek geriye indim. Bu şekilde sarı ipimle de kenar oyamı ilerliyorum. Köşe kısmına gelirken de köşemizin de nasıl yapıldığını bir görelim. Tekrar en son kısımda da bir zincir çekmişim, iki tane trabzan yapmışım, iki zincirimi çektim. Trabzanlarımın dibine sık iğne olarak battım. iki tane zincir çektim. Bakın tam köşedeki kısma geldim. Tam köşeye yine sık iğne olarak kafese battım. Burada da yine iki zincir, tekrar iki de çıkmalı, iki tane trabzan, iki zincir, trabzanın dibine batıyorum. iki zincir, kafesime geçiyorum. iki zincir çektim, iki trabzan yaptım. iki zincir çekerek trabzanlarımın dibine indim. Yine iki zincir çekerek üçlü trabzanımı atladım. Bu şekilde ilerliyorum. Şöyle görelim yakından. Bu şekilde bütün dört kenarı ilerleyerek dönerek örgümüzü tamamlıyoruz.
Battaniyemizdeki sonuç bu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte yaparsınız. Çok cici, güzel, kullanışlı bir battaniye olduğunu düşünüyorum. Beğenip ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın, neşeyle kalın.